Bundan sonra Eyşan benle birlikte. Cengiz de mutsuz. Ben de Cengiz'le mutsuzum. Otel işi çok iyi para getirecek. Cengiz çulsuz, güçsüz, gereksiz. Onu aradan çıkaracağız. Ama senin yardım etmen gerek.
Ulan ben senin. Sen, sen ölme, ölmedin mi lan? Seni attım ben arabadan. Ben sana oyun oynadım, sen değil. Ben sana oyun oynamadım mı? Hepsi, ha. Her şey mi oyun? Her şey mi oyun? Ne istiyorsun?
Biliyorum çok fazla şey oluyor. Hepsini aynı anda düşünmekte zorlanıyorsun. Anlıyorum. O yüzden de senin işini bir kolaylaştırayım. Senin de yardımınla Cengiz'i hayatımızdan çıkarıyoruz. Kızıyormuş gibi davranma. Sen de çok bayılmıyorsun bu adama.
Bayılmak başka, kuyusunu kazmak başka. Bir daha yapar mıyım? Bahar'a ne derim lan? Namussuz herif. Hiç mi düşünmedin Bahar'ı?
Düşündüm. Sen de bir düşün. Bu işi yaparsan kalbi kırılmış bir Bahar'ın doğru yönlendirmeyle Ali abisinin yanına koştuğu anı düşün.
Kimsin lan sen? Nasıl bir adam yapar senin yaptığını?
Senin hayatta en çok istediğin şeyi bilen bir adam. Geldik. Ne duruyorsun? Niye gitmiyorsun?
İyi akşamlar. Eyşan Atay diye biri var mı otelde kalan? Yok tabii, o kadar da.
Evet efendim var. Aramak ister miydiniz?
Ee, yok, sürpriz olsun. Kaç numara?
Misafirlerimizin oda numaralarını
Anahtar.
iki bin on beş.
Teşekkürler.
Ezel, acil durum.
Sürpriz! Kusura bakma ortak. Seni biraz korkuttuk. Ama parkta Eyşan'a rastlayınca... Sen de çok üzgündün be abi. Sana hoş bir oyun oynayalım dedik. Değil mi Ali? Anlatsana sen de.
Ha evet, e, Ezel aradı. Adamın ev, ev, evlilik yıl dönümü sürpriz yapalım dedi.
Oyun muydu yani?
Seni arayıp Eyşan'ı şu otelde görmüşler diyecektim ama... sen bizden hızlı çıktın. Şşş, kızmadın değil mi?
Eyşan.
Ben gerçekten bir şey yapıyor olsam sevgili kocacığım, etrafı öyle dağınık bırakır mıyım?
İyi bilmem. Belki de büyük bir hevesle gidiyorsan.
Ya da sana bir oyun yapıyorsam. Ama sen de hak ettin. Evlilik yıl dönümümüz kutlu olsun kocacığım.
Tamam. Yani ben sana hiçbir şey alamadım bile.
Titreme Cengiz. Korkacak bir şey yok bak. Arkadaşlarımız burada.
<laughs> Cidden ha. Cidden ya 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 bir tanesiniz siz, bir tanesiniz. <laughs> Tonla borcum olsun, sizin gibi arkadaşlarım olsun ha benim. <laughs>
Dur lan dur Sakar dur. Dur.
Dudağını sil Cengiz. <laughs>
Hadi ben sizi geçireyim artık.
Tamam.
Geçmişin öcünü almak zordur yeğen. Geçmişle hesaplaşmak neredeyse imkansızdır.
Ama bir kere niyetlendiysen o dağa tırmanmaya, sırf kendinin değil, düşmanlarının da deşeceksin geçmişlerini.